Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben böyle şekerli açtım videoyu çünkü bu dev satrançta kim yenerse bu şekerler onun olacak.
Hadi baş.
Bakalım. Ec- Mustafa siyah, Ecrin beyaz taşlara oynuyor.
Yok pardon sen baş.
Bakalım.
Kuralı sen.
Hadi bakalım. İkiniz de kaybederseniz, pes ederseniz bu şekerler benim olacak.
Öyle gidemez. Gider ileri çapraz. İleri çapraz gider, geri çapraz gidemez.
Piyonlar çapraz gidemez Mustafa'cığım, ileri gider.
Tamam.
Hah, ileri gidebilir. Bildiğim kadarıyla öyle.
Çapraz gidebiliyor.
Anneciğim ileriye doğru gider. Hadi bakalım oynayın. Atımız da L çizer. Oraya nasıl atlasın?
Böyle gider.
Mustafa'cığım atımız L çizerek gidiyor. Tamam mı anneciğim? L çiz bakalım nereye gelecek o at?
Tamam ben
Onu mu oynayacaksın? Vazgeçti Mustafa atını oynamaktan. Evet. Mustafa bu tarafa dönerek oynarsan seni daha iyi gör. Evet oradan oyna anneciğim. Hadi bakalım. Kim yenecek bu oyunu? Bütün piyonlar ortaya çıktı. En güzel hamleleri kim yapacak? Mustafa fili çıkardı ortaya.
öyle gidemez. Öyle gidemez.
Fil nasıl? Piyon dikine gidiyor. Fil nasıl gidiyor?
Buradan gidemiyor değil mi?
Çapraz. Mustafa'cığım ona nasıl gidiyor? Piyon dik gidiyor. Dik gidiyor. Karşında varsa alabilirsin Ecrin. Evet.
Bu istediği kadar çapraz gider değil mi?
Evet. Evet. Şimdi de Ecrin seni yerse o... Evet. Yani Ecrin bir piyon kazandı. Mustafa da bir piyon kazandı. Bu şekerlere kim yaklaşacak?
Fark etti. Beni şu an öldürebilirsin.
Öldürme değil de yiyebilir taşlarını.
Ha, yiyebilir. Yiyemez çünkü kralını almam lazım. En fazla buraya gelebilir.
Hadi bakalım. Mustafa bugün biraz yavaş mısın sen? Bence bu oyun...
Hayır, hayır. Yerken çapraz gider.
Yem...
Yerken çapraz gider. Anne yerken çapraz gider.
Hayır aşk. Hayır anneciğim öyle gitmez.
Anne vallahi yerken çapraz gider.
Ada bir bak bakalım. Piyonlar çapraz yiyebilir miymiş? Bir bak bakalım.
Yerken çapraz
Siz devam edin biz bir bakalım.
Tamam mı?
Tamam.
Tam olarak ben bilmiyorum. O yüzden bir bakalım.
Dur bekle. Hayır bekleyeceğim. Anne ben de o zaman yemedim. Benim hakkım
Tamam, o zaman sen de bir tane piyon alacaksın.
Her zaman düz ve ileri doğru hareket eder.
Bak düz ve ileri doğru. Önündekileri alabilirsin.
Önünü kapat. Nasıl kapat?
Bak öyle yiyebilirsin.
Gidemem.
Düz yiyebilirsin.
O nasıl gidiyor?
O da düz gider.
Tek düz.
Ada
Bu istediği gibi gider.
şah nasıl gidiyor bir bak bakalım.
Şah mı?
Bir geri al.
Fil.
Kral mı o?
Fil mi?
Fil mi Mustafa o?
Anne fil değil.
Fil şu küçükler.
Şahmat o.
Şah. Şahlar nasıl gidiyormuş?
Anne bu bir, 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 bir.
Evet, o bir tane gidiyor.
Şah bir seferinde herhangi bir yöne sadece bir kare gidebilir.
Bir kare gidebilirmiş.
Anne bunu diyorsunuz o zaman.
Yukarı, aşağı, sola, sağa, sola ve çapraz.
Mat kaç?
Vezir ne kadar gider?
İstersen buraya, istersen buraya, istediğin bir kare gidelim. Anne biz
Bir dakika, vezire bakacağız. Tamam, ona bakıyoruz. Bir de öbürüne bakıyoruz.
Vezir hem kale hem de fil gibi gidebilir. Kale gibi yukarı, aşağı, sağa, sola ve gidebilir. Aynı zamanda fil gibi çapraz hareket edebilir.
O istediği gibi gidebilirmiş. Tamam mı?
İstediği kadar sağa, sola, çapraza gidebilir mi?
İstediği yere gidebilirmiş.
Önünde taş olmadığı sürece.
Önünde taş olmayınca ama. Hadi bakalım. Filimizi çapraz götürüyoruz. Diğerlerini de duydunuz. Hadi bakalım kim yenecek?
bir kare o. Hayır bir kare.
O istediği gibi gidebiliyor Ecrin'cim. Sen de açabilirsin önünü istersen. İstediğin gibi götürebilirsin.
Nasıl yedi? Anne dur. Bak buradan gidecek. Tamam. Anne bak beyazdaydı beyaz.
Evet, beyazdaydı Ecrin'cim. Önün kapalı.
He ben yanlış anladım.
Önün açık olduğu yöne istediğin gibi gidebiliyorsun. Diğer beyazın açık olsaydı önün.
Babam
Birazcık karışık video oldu bilmediğimiz için.
Buna ne çapraz gidiyor?
Ecrin'cim bak bu beyazda ya. Bak bu beyazda olduğu için bu beyazda olduğu için şu önünü açman gerekiyor önce.
Tamam tamam anladım. Ay. Nasıl olur? Ecimciğim büyük bir hata yaptı. Şahmat.
Eyvah gitti.
Mustafa en değerli taş aldı ve kazandı. Devam etmeye gerek yok bence, en değerli taş gitti. Bu şekerler hepsi Mustafa'nın.
Bu işin.
İsterse Ecrin ablasıyla paylaşabilir. Aferin benim kızıma. Hadi bir sarılın. Gel anneciğim, bir sarılın, ablalarıyla paylaştı şekeri. Evet, videomuz buraya kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay yapın.